Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın Katı Cisimler Fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Konumuz piramit, test 1, birinci soruya geldik. Taban alanı 72 birim kare ve yan ayrıtının uzunluğu 10 birim olan karedik piramidin cisim yüksekliği kaç birimdir diyor. Burada öncelikle tabanı kare olduğu için A kare eşittir bize 72'yi verecektir. A buradan 6 kök 2 olarak bulunur. Tabanın bir kenarını bulduk. Daha sonra köşegen uzunluğunu şöyle çizelim. Tabanı kare olduğu için köşegeni bunun 12 olacaktır. 6'nın kök 2 katından bulduk. Tepeden aşağıya doğru dikinelim. Bu köşegeni ne yapıyor? 2'ye bölüyor. Burada dikimiz. Yani şu parçalar 6 6 oluyor. Tamamı 12 idi. Yan ayrıtımızda 10 birim verilmiş. Bu üçgenimiz 6, 8, 10 üçgendir. Yani yüksekliğimiz 8'dir. Bizden de bu isteniyor. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Taban ayrıtı yan yüzey yüksekliğine eşit olan kare dik piramidin hacmi 36 kök 3 santimetre küp olduğuna göre piramidin yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi bize hacmini vermiş ama onun öncesinde taban ayrıtının yan yüzey yüksekliğine eşit olduğu burada bakın söylenmiş. Öncelikle bunları bir şöyle göstermeye çalışalım. Şu yan yüzeyimizin yüksekliğini şöyle çizelim. Şurası 90 derece. Buraya A diyelim. Tabanında bir ayrıtı A. Yani bu yükseklikle taban ayrıtı birbirine eşitmiş. Tepeden aşağıya dikiniyoruz. Kare dik piramitte arkadaşlar yaptığımız en önemli hareketlerden yani çizimlerden bir tanesi tepeden aşağıya dikinmek. Şuradan şöyle birleştirelim. Şurası 90 derece oluyordu. Burada bir dik üçgen oluşuyordu. Şu ayrıtımız arkadaşlar A bölü 2 olacaktır. Şurası tabanın ağırlık merkezi olduğu için şu uzunluğumuz A bölü 2 yani kenarın yarısıdır. Şimdi burada oluşan dik üçgende hipotenüs A, dik kenar A bölü 2, yükseklik de bu kenarın kök 3 katına eşit olacaktır. Pisagor'dan da bulabiliriz. Aslında burada 30 60 90 üçgeni var. Neden? Hipotenüsün yarısı bakın bu kenar. O yüzden direkt ben hemen şuradan yüksekliği bulmuş oldum. Tabi siz bu yüksekliği Pisagor'dan da bulabilirsiniz. Şuradaki dik üçgenden. Şimdi burada hacmini bize vermiş. Hacim 36 kök 3 santimetre küp. Hacmi nasıl buluyoruz? 1 bölü 3 taban alanı yani A kare çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz burada A kök 3 bölü 2 eşit. Eşittir 36 kök 3'e. Şu kök 3'leri sadeleştirelim. Buradan düzenlersek A küp bölü 6 buluruz. O da 36'ya eşitmiş ve A küp eşittir 6 çarpı 36 yani A üzeri 6 üzeri 3 eşittir arkadaşlar. Buradan A eşittir 6 bulunur. Şimdi benim aradığım piramidin yüzey alanı. Yüzey alanını bulabilmek için arkadaşlar taban alanı ve yan yüzey alanı bulmak lazım. Yani alan eşittir diyorum. Şöyle.
Taban alanı artı yanal alan. Taban alanı hesaplarsak A kareden zaten 70 ne olacaktır burada? 36 olacaktır A kareden. Yanal alanı hesaplarken arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradaki ikizkenarın bir tanesinin alanını bulalım. 4 tane yüzeyi olduğu için yan yüzeyi 4 ile çarpalım. Şimdi şurası A'ydı arkadaşlar. Yani bir tane alan diyelim şöyle. Yan yüzeyin alanı. Taban uzunluğumuz A 6 idi. Yüksekliğimiz de burada 6. Bölü 2 diyorum. Buradan ne geliyor? 18 geliyor arkadaşlar. Peki kaç tane yan yüzey var? 4 tane. Yani 4 çarpı 18 diyorum buraya. Tamam. Düzenleyelim. 36 artı burası 72. Topladığımızda 108 olarak buluruz. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik 3. sorumuza. Burada kare dik piramit verilmiş. Yani düzgün kare piramit verilmiş. Düzgün kare piramit dediğimiz zaman arkadaşlar tepe noktasının iz düşümü ağırlık merkezine düşer tabanın. O karenin ağırlık merkezi. Tamam. O zaman hemen şurayı bir birleştirelim. Bu bilgiler ışığında şurayı şöyle çizdiğimizde bilin ki bu çizdiğim TO uzunluğu taban düzlemine dik. Unutmayın arkadaşlar, tekrar ediyorum. Düzgün kare piramit dediği zaman tepe noktasının iz düşümü tabana ait ağırlık merkezine düşer arkadaşlar. Burada AB uzunluğu 2 kök 2 olarak bize verilmiş. Tamamdır. Ne diyor? TE eşittir EA. Piramidin cisim yüksekliği 4 kök 2. Yani şu çizdiğimiz uzunluk 4 kök 2. Buna göre x kaçtır diyor. Öncelikle A ile C'yi birleştirelim. Ağırlık merkezinden geçecektir. Şurada bakın TO nereye dik olmuş oldu? Tabana dik olduğu için AC'ye de dik olmuş oldu. Burası x'e dik üçgende bakın kenarortay çizilmiş durumda. Burada bir muhteşem üçlü oluşuyor. Şu uzunluklarda xx diyebiliriz. Karenin köşegen uzunluğunu bulmak istersem bir kenarın kök 2 katını alıyorum. Yani 4 yapıyor. Şuralar 2 2 olmuş oluyor. Pisagor'u kullanarak x'i bulabiliriz. Dik üçgenimizde 2'nin karesi artı 4 kök 2'nin karesi eşittir 2x'in karesi olacaktır. Düzenleyelim. 4 artı 32 eşittir 4x kare olur. Buradan 36 eşittir 4x kare. Her iki tarafı 4'e böldüğümde x kare eşittir 9. Buradan x 3 olarak bulunacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik dördüncü soruya. Şekilde tüm ayrıtları 6 birim uzunluğuna sahip. Düzgün kare dik piramit verilmiştir. TE eşittir ED diyor. Buna göre ACE yani şuradaki taralı alanın değeri bizden isteniyor.
Değerlerimizi yerine yazalım. Şu taban uzunluklarını öncelikle 6 diyelim. Yazabildiğimiz yerlere şöyle yazalım ayrıt uzunluklarını. 6'ları yazdık arkadaşlar. Şimdi bütün ayrıtları birbirine eşit olduğuna göre yüzeyleri, yan yüzeyleri eşkenar üçgen olmak zorunda. Şimdi şuradaki T, D, C üçgenine baktığımızda bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende C'den bakın E'ye ne çizilmiş? Kenarortay. Bu aynı zamanda yüksekliktir. Ve 30 60 90 üçgeni diyebiliriz arkadaşlar buraya. Hatta buraya 3 diyebilirim. Çünkü TD uzunluğu da 6 idi arkadaşlar. Ve buradaki EC uzunluğum da 3 kök 3 olacaktır. Şurayı netliğe kavuşturalım. Şimdi bu yüzeylerimiz, yan yüzeylerimiz eşkenar üçgendir dedik. CE uzunluğumuz diktir. Ve aynı zamanda açıortaydır dedik. Yani 30-30 şurayı ayırıyor arkadaşlar. Bakın şurada. İşte bu 30-60-90 üçgeninden dolayı bu hipotenüs 6 iken, yani TC uzunluğu 6 iken TE uzunluğu 3 diyebiliriz. Ama buna gerek kalmadan zaten DT uzunluğumuz 6 idi. 3 3 yazabiliriz de. Tamam, 3'ü yazdıktan sonra gerek Pisagor'dan gerekse 30-60-90'dan şu EC uzunluğunda 3 kök 3 dedik. Aynı şey soldaki eşkenar üçgende de AE uzunluğu için geçerlidir. Yani burası 3 kök 3 olacaktır. Buradaki AC uzunluğum da karenin köşegen olduğu için 6 kök 2 olacaktır şurası. Ve buradan arkadaşlar bakın şu ikizkenar üçgeni kenarlarını artık ben biliyorum. O ikizkenarı şöyle rahat görelim diye buraya çiziyorum. Kenarlarımız neydi? Şurası 3 kök 3. 3 kök 3 şurası aynı şekilde. Ve tabanı da 6 kök 2 idi. Köşelerinde E, A, C olarak yazalım. Tepeden dikiniyoruz. İkizkenar gördük mü ne yapıyorduk? Dikiniyorduk. Burası 3 kök 2. 3 kök 2. Tabanı 2'ye bölüyor bu yükseklik. Buradan Pisagor'u kullanarak h'ı bir bulalım öncelikle. H kare artı şu 3 kök 2'nin karesi de 18 direkt yazıyorum arkadaşlar. EC uzunun karesi de 28'dir. Düzeltiyorum, 27'dir. Buradan h eşittir. H kare eşittir 9. H eşittir 3 olarak bulunur. Yani yüksekliğimiz burada 3 olarak bulundu. Artık alanımızı bulabiliriz. Alan ACE eşittir. Taban uzunluğu 6 kök 2. Yüksekliğim burada 3 bölü 2 diyorum. Düzenlediğimde, yani sadeleştirme işlemi yaptığım zaman buralarda arkadaşlar 9 kök 2 birim kare olarak bulurum. Yani doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik 5. sorumuza. Bir kare dik piramidin iki farklı açınımı şekildeki gibi verilmiştir. Birinci açınımın çevresi 40 cm, ikinci açınımın çevresi 46 cm olarak ölçülmüştür. Buna göre açınımı verilen piramidin cisim yüksekliği kaç santimetredir?
Öncelikle şuradaki yan ayrıtlarımıza bir değer yazalım. Yan ayrıtlarıma y demek istiyorum şurada. Şöyle. Şurası y, y, y. Bunları yazdığımda kaç tane y oluşuyor? Toplam 8 tane y oluşuyor. Yani şunu yazabilirim. 8y eşittir 40'tan y eşittir 5 buldum. Şimdi sağdaki ikinci açınıma baktığımız zaman şuradaki karemiz taban. Taban uzunluğuna öncelikle A diyelim. Burada 3 tane A oluştu. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şuradaki uzunluklarımız arkadaşlar bakın şu parçayla şu ayrıt birleşiyor. Yani şu ayrıtta şu ayrıt piramit haline geldiği zaman bu ayrıtlar birleşiyor. Yani burası A kadar. Bakın burada bir piramidin yan yüzeyi var. Şurayı arkadaşlar tekrar düzeltmek istiyorum. Bakın şurada yan yüzey. Şuradaki yüzeylerden bahsediyorum bakın. Bu da yan yüzey. Bu da yan yüzey. Bu da yan yüzey. Bu da yan yüzey. Bakınız bu yan yüzeylerin şu taban uzunlukları karenin bir kenarına eşit olacaktır. Yani şunlar A kadar olacaktır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bunlar yan yüzey olduğu için yan yüzeylerin taban uzunlukları buradaki karenin bir kenarına eşit olacaktır. Daha sonra şuradaki uzunluklarım da yan yüzeyin yan ayrıtına aittir. Y'ye olacaktır. Bunları topluyorum. Kaç A yaptı? 2, 4, 6. 6A yaptı. Artı 2Y eşittir. Bu 46 olarak veriliyor. Y yerine 5'i yazdığım zaman Y burada 5'e eşitti. 10 yapar. Diğer tarafa attığımda 36 yapar. 6A eşittir 36'dan A eşittir 6 olarak bulunur. Şimdi ben A'yı da biliyorum. Y'yi de biliyorum. Burada taban uzunluğum 6 idi arkadaşlar. Şurası 6. 6 şöyle yazılabilir. Şuralar yazılabilir. Yan ayrıtımı da 5 olarak bulmuştum Y'yi. Ben yüksekliği bulmak istiyorum burada. Yüksekliği bulabilmek için köşegeni çiziyorum. Daha sonra tepeden aşağıya dikiniyorum. Burada bir dik üçgen oluşturmuş oldum bakın arkadaşlar. Şimdi 6 6 köşegen uzunluğu ne yapıyor? 6 kök 2 yapıyor. O zaman şu uzunluğum şurası 3 kök 2 kadar olacaktır. Ve yüksekliğine de h diyelim. Burada Pisagor'u uygulayalım. H kare artı 3 kök 2'nin karesi eşittir 5'in karesi olacaktır. H kare eşittir. Buradan düzeltiyorum. Direkt önce bir diğer tarafa atmadan önce karesini alalım. 18 eşittir 25. H kare eşittir. Buradan 7 olacaktır. H da kök 7 olarak buradan bulunacaktır. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Geldik 6. soruya. Şekilde üçgen dik prizma TAGC piramidi verilmiştir. G noktası ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi. Tamam. Ağırlık merkezi bizim için çok önemli. Kenarortayların kesim noktasıydı. DT eşittir TA verilmiş. Buna göre prizmanın hacmi Prizmanın hacmi piramidin hacminin kaç katıdır diyor. Şimdi şunu biliyoruz. Ağırlık merkezi ile köşeleri birleştirdiğimiz zaman burada 3 tane zeminde üçgen oluşuyor. AGB, daha sonra CGB ve CGA. Buradaki alanlar birbirine eşittir. Bu alanların her birine S diyelim. Bu üçgenlerin alanlarının her birine S dedik. Daha sonra şuradaki TA uzunluğuna H, buraya da H diyelim. Yani prizmanın yüksekliği bu durumda 2H olmuş oldu. Prizmanın hacmini öncelikle bulalım. Ve prizmanın hacmini bulurken taban alanı çarpı yükseklik diyorduk. Taban alanı burada S cinsinden 3S'e eşittir. Yüksekliği de 2H'tır. Yani 6 çarpı S çarpı H buldum. Şimdi gelelim piramidine, piramidin hacmine. V piramit. Bu da arkadaşlar sivri uçlu olduğu için piramitlerde biliyorsunuz hacim formülünde 1 bölü 3'ümüz vardı. Bunu unutmuyoruz. Taban alanı S çarpı yüksekliğimiz de burada H arkadaşlar. İşte bulduğumuz bu değerleri sadeleştireceğiz. Daha doğrusu oranlayacağız. Oranlayalım. 6S H bölü ya da şöyle yapalım. Direkt hemen sadeleştirelim, uzun uzun tekrar tekrar yazmayalım arkadaşlar. SH'lar gitti. 6 bölü 1 bölü 3 kaldı. Rasyonel sayılardaki bölme işleminden birincisi aynen yazılıyor, ikincisi ters çevrilip çarpılıyordu. Bu durumda 18 olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik 7. sorumuza. Taban çevresi 30 birim. Tüm ayrıtların uzunlukları toplamı 55 birim. Düzgün beşgen tabanlı dik piramit verilmiş. Dikkat edin, düzgün beşgen arkadaşlar tabanı. Buna göre piramidin yanal alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Taban çevresi 30 olduğuna göre 5 tane kenarı var tabanın. 5'e böldüğümde 6. Bir kenarı 6'dır tabana ait. Daha sonra tüm ayrıtları diyor. Taban ayrıtları ve yan ayrıtların toplamı demek istiyor. Buradaki 55'ten 30'u çıkarttığım zaman, yani taban ayrıtlarının toplamını çıkarttığımda 25, sadece yan ayrıtları bulmuş oluruz. Bu 25 de 5'e böldüğünde, çünkü 5 tane burada yan ayrıt söz konusu. Her bir yan ayrıtımız 5 olacaktır. Buraya 5'i yazıyorum arkadaşlar. Yani 25 bölü 5 demem gerekiyor mu bilmiyorum ama yine de yazmak istiyorum. Buraya 5'e böldük ve yan ayrıtı bulduk. Yan ayrıt.
diyelim. Şimdi yan ayrıtlara baktığımız zaman hepsi birbirine eşit. Yani yan yüzeyler birer ikizkenar üçgen. Tepe noktasından bu yan yüzeyin bir tanesine ait yüksekliği çiziyorum şu şekilde. Bunu çizdiğimde tabanı 2'ye bölüyor. Yani 3 3 oluyor. Burada 3 4 5 üçgenden yüksekliğimiz 4 oluyor. Bu durumda yan alanı bulmak için, yan yüzey alanı bulmak için bir tane ikizkenar üçgenin alanını buluyorum ve 5 ile çarpıyorum. 5 tane var çünkü. 4 çarpı 6 bölü 2. Bir tanesinin alanını buldum. Bunu 5 ile çarpıyorum. Düzenleyelim. 6 kere 4 24. 2'ye böldüm. 12. 12 çarpı 5'ten 60 birim kare olarak bulunuyor. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik 8. sorumuza. Şekilde verilen kesik kare piramitte, kare piramitmiş bu. Üst taban alanı 16 cm kare, alt taban alanı 64 cm kare. AE uzunluğumuz, yan ayrıtımız 6 cm veriliyor. Buna göre şekilde verilen kare dik piramidin yanal alanı kaç santimetre karedir? Öncelikle taban ve üst tabanın bir ayrıtını bulalım. Tabanı 64'tü alan olarak, bir ayrıtı 8 olacaktır. Yukarıda da alan 16 olduğu için bir ayrıtının 4 olması gerekir. Yan ayrıtları da zaten bize 6 6 vermiş arkadaşlar. Şimdi ben bir tane mesela şurada gördüğümüz yüzeyi alıyorum. Bu yüzey nedir? Bir ikizkenar yamuktur. Üst tabanı 4, alt tabanı 8, yan uzunlukları da 6'dır. Şöyle yazalım. 6, yukarısı 4 arkadaşlar. Tabanımız da neydi? Şöyle 8'di. İkizkenar yamukta ne yapıyoruz? Şuralardan dikiniyoruz. Bu kenar 4 aşağıya yazılsın. Dikimizi indikten sonra sağdaki ve soldaki şu parçalarımız eşit oluyordu. Eşit dik üçgenlerdir bunlar. 8'den 4'ü çıkartıp buraları da paylaştırırsak 2, 2, 2 olacaktır. Yüksekliğimizi şuradaki dik üçgenden bulabilirim. 36'dan 2'nin karesi çıktı. 32 kaldı. Karekökü 4 kök 2. Pisagor'dan yüksekliği de bulmuş olduk. Bir tane yüzey alanı bulalım. Mesela bu yamuğun alanını bulmak istiyorum diyelim ki. Alt tabanla üst tabanı topluyorum. 8 artı 4. Yüksekliğim 4 kök 2 bölü 2. Yani alt tabanla üst tabanı toplayıp yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyorduk. Alan formülümüz buydu yamukta. Bundan 4 tane var arkadaşlar. İşte bu bize neyi veriyor? Yan alanı veriyor. Buradaki kesik piramidi. Tamam. Şurayı düzenliyorum. 12 çarpı 4 kök 2 bölü 2 çarpı 4'üm var. Şu 2 ile şu 4'ü sadeleştirelim arkadaşlar. Ve 12 çarpı 4 çarpı 2 çarpı kök 2 diyorum. Çarptığımda şuradaki sayılarımı 96 bulurum. Yani 96 kök 2 olmuş oluyor. Doğru yanıt E şıkkıdır.
Geldik 9. sorumuza. Şekilde TABCDE düzgün beşgendik piramit verilmiştir. BTC açısı 18 derece, yani yan yüzeyinin oluşturan şuradaki bakın ikizkenarlardan bir tanesinin tepe açısını bize vermiş 18 olarak. Daha sonra TE uzunluğu, TE neresidir? 6 birim bakın TE yan uzunluğumuz olmuş oluyor. Piramidin A noktasında bulunan bir karınca yan yüzeyler üzerinden şekildeki gibi yolu izleyerek tekrar A noktasına dönüyor. Buna göre karıncanın aldığı en kısa yol kaç santimetredir? Karıncamız A noktasından hareket edecek. Bu karınca sorularında şunu yapıyorduk. Öncelikle hareket ettiği yüzeyleri düz bir hale getiriyorduk. Şu hareket ettiği noktadan itibaren tepe noktasına kadar şöyle kestiğimizi düşünürsek, kesip düz bir hale getirirsek yan yüzeyleri, şu sağdaki şekil elde edilir. Tekrar A noktasına geldiği için bakın bu A noktasının diğer ucu burada. Yani çakışık olduğunu düşünürsek şuradaki A noktasını biri burada, biri burada olarak düşünülebilir. Yan ayrıtımızı 6 olarak biliyoruz. Tepe açısı 18'di. Buradaki her bir ikizkenarın tepe açısı 18, 18, 18. Kaç tane 18 var burada? 5 tane 18 var. 5 çarpı 18 ne yapar? 90 derece yapar. Demek ki şurası şöyle 90'dır diyebiliriz. Daha sonra da başladığı noktadan geldiği en son noktaya bir doğru çiziyoruz. Ne zaman? Şuradaki ikinci şekilde çiziyoruz. İlk şekilde çizmemiz mümkün değil. İlk şekilde karıncanın hareket ettiği buradaki yollar kırıklı gözükür arkadaşlar. Burada ise doğrusal. Burada ikizkenarda üçgen oluşacağından dolayı burası 6 kök 2 olarak bulunacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.